Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şu anki konuğumuz kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Berke Özkan. Berke Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Bugün varisten konuşmak isteriz özellikle ki sizin en çok yaptığınız ilgi alanınız ve toplumda da hakikaten hem sağlık hem estetik anlamında problem olan bir konu ve muzdarip çok kişi var.
Evet. Evet. Kesinlikle. Çok, evet, evet.
Peki bu varislerin oluşması neye bağlıdır? Toplumdaki sıklığı nedir? Kadın erkek arasındaki oranlar nelerdir diye böyle birkaç soruyla başlayalım.
Tabii. Tabii. Tabii, hemen hemen hemen, eee, bahsedeyim. Şimdi kadınlarda daha sık görülüyor. Şöyle söyleyeyim, eee, neredeyse ikiye bir gibi düşünmek lazım. Eee, kadınlarda bir kere daha sık, bu bir gerçek. Toplum, yani baktığımızda neredeyse kırk yaşın üstünde her üç kişiden birinde, elli yaşın üzerinde ise her iki kişiden biri varis hastası, yani hastası, e, müdahale edilmesi gerekiyor.
Gerekiyor.
Bu neye göre müdahale edilmesi gerekiyor diyorum. Bunu biraz açayım ben size. E, varis, e, toplar damarlarımızın, bacağımızdaki yüzeyel toplar damarların aslında çalışmaması durumu. Artık genişliyorlar, e, kapaklar birbirinden ayrılıyor. Kan, e, bacakta göllenmeye başlıyor. Ayak bileklerinizde, dizinizin altında. Bundan, e, şikayetler yaşıyorsunuz. Ay, yanma, kaşıntı, ayak bileklerinde şişlik, görüntünün bozulması, damarların belirgin hale gelmesi, bunlar, e, bu durumdan, e, kaynaklanıyor. E, elli yaşın üzerinde neredeyse her iki kişinin birinde, e, iç, iç varisi, yani yüzeyel damarında yetmezlik söz konusu. Ve burada görüyoruz ki aslında yaş önemli bir faktör. Yani yaşlandıkça bu damarların yapısı bozuluyor, genişliyor. Artık kanı yukarı taşıyamamaya başlıyor. Genetik faktörler çok önemli. Aile, ailede eğer bir, birimizde bir kişide varsa eğer, e, varis hastası, sizin de olma olasılığınız oldukça yüksek.
Hı hı.
E, hayat koşulları, çalışma koşullarınız, uzun süre ayakta kalıyorsanız ya da uzun süre oturuyorsanız, e, gene varis olma olasılığınız yüksek. Benim, e, örnek veriyorum çok fazla işte garson, e, hastam var, aşçı, e, uzun süre ayakta kalan güvenlik, e, bu meslek gruplarında mesela görüyoruz. E, İstanbul'da zaten bir yerden bir yere gitmek biliyorsunuz mesele. E, e, koşullar, yani hayat koşulları bizi, e, aslında uzun süre ayakta kalmaya zorluyor bir tarafta.
Evet.
İstanbul'da çok fazla varis hastası var, onu söyleyeyim. E, daha farklı bir durumdan bahsedeyim. Genetik temellerden bahsederken tabii ki şöyle diyorlar bazı hastalar, e, kimse de yok hocam işte ailede bizde, hani bende var vesaire. Yani olabilir. Bazen doğuştan ka-, gelen, e, bazı sıkıntılar olabiliyor. Mesela, e, toplar damarlarınızda kapaklar eksik olabiliyor. Böyle doğmuş olabilirsiniz. Bundan, e, varis hastası olan hastalarım var. Yani, e, belli başlı sebepleri bunlar.
Peki hocam, mesleki gruplar dediniz. Belirli mesleki gruplarda işte ayakta durum, fazla durmaktan kaynaklanan durumlar, işte genetik faktörlerden bahsettiniz ama bir de bizim elimizde olan durumlar var.
Evet. Evet. Evet.
Mesela günlük seçtiğimiz, kendi seçtiğimiz kıyafetlerimiz.
Aynen. Tabii, aynen.
Bu kıyafetler de varis oluşumunu etkiler mi veya engeller mi?
Tabii şöyle güzel bir noktaya değindiniz. Eee, mesela şimdi burada basit bir mantıkla düşünecek olursak kan ne kadar yu-, kolay yukarı çıkarsa aslında varise yakalanma olasılığınız o kadar azalıyor. Yani örnek veriyorum, beli çok sıkı kıyafetler giyerseniz eğer bu zorlayacaktır sizi bacaklarınızdaki dolaşımı, eee, bir noktada. Ya da varis çorabı mesela çok sorulan bir soru. Varis çorabı giyelim mi? Ne yapalım? Şimdi varis hastasıysanız varis çorabı sizi tedavi etmiyor. Ama ne yapıyor? Bozuk olan dolaşımı bir nebze, e, yüksek olan, yani ayağınızdaki basıncı düşürerek bozuk olan dolaşımı dolaşıma faydası oluyor.
Hı hı.
Ayaklarınız rahatlıyor.
Hı hı.
Aynı minvalde düşünecek olursak, e, bacağımızı çok dar kıyafetler giyerek, özellikle bel kısmında, e, bizi yoran, sıkan kıyafetler giyersek aslında bize faydası değil zararı olacaktır. Bu bir gerçek. Varis hastası değilsek, yakalanmak istemiyorsak varis çorabı giyelim mi? Evet giyelim.
Hı hı.
Faydası olur mu? Olur. Ee, bununla ilgili çalışmalar var. Yani varise yakalanma olasılığınız düşecektir. Belki ayaklarınız biraz rahat edecektir. Ama tabii örnek veriyorum, damarlarınız bozulmuşsa, e, kapakları artık çalışmıyorsa bu, bu noktada tedavi edici değil.
Çorap buna engel olmaz diyorsun.
Evet, aynen öyle.
Peki topuklu ayakkabı?
Topuklu ayakkabı, e, vücudun ağırlık merkezini değiştirdiği için, e, varis hastası, e, varis, varise yakalanma olasılığınızı yükseltir. Bu da ş-, şundan kaynaklanıyor, onu izah edeyim. E, şimdi insan fizyolojisi, yani bacaklardaki kaslar, e, normal bizim normal nasıl yere bat-, basıyoruz? İşte ayakkabısız düşünelim kendimizi.
Evet.
Ayağın düz yere basışına göre aslında basıncını dengeliyor ve bacağın dolaşım basıncını. Ee, burada işte kalf kasları dediğimiz, e, daha yukarıda olan grup kaslar var. Bacağın aşağısındaki ya da yukarısındaki kasların belli bir tonusu var. Yani belli bir sıkma derecesi var. Bu damarlara yardımcı oluyor venöz dönüşte, yani toplar damar dönüşünde. Topuklu ayakkabı giydiğinizde, e, bu kasların çalışma stili, ç-, çalışma sırası değişiyor. Bu yüzden, e, varis için, e, bir sebeptir topuklu ayakkabı.
Bütün sistemi bozuyoruz aslında.
Bozduğu için evet, yani varise yakalanma olasılığınız yük-, yükselir.
Daha iyi.
Biz tavsiye etmeyiz topuklu ayakkabıyı.
Hı hı. Peki hocam, e, iş, yani mesleki gruplardan da az çok bahsettik ama özellikle e, mesela siz bahsediyorsunuz işte bu hastalığa yakalanmadan önce işte varis çorabı giyilebilir veya işte topuklu ayakkabı veya kıyafetlerden bahsediyorsunuz ama özellikle hangi mesleki gruplara siz buradan seslenmek istiyorsunuz?
Evet. Evet. Evet.
Bu hastalığa yakalanmamak için şunları şunları yapmalısınız dediğiniz mesleki grup, meslekler nelerdir?
Tabii. Da nelerdir? Şöyle söyleyeyim, mesela güvenlikseniz, eee, on iki saat ayakta çalışıyorsanız varis ço çorabı giyin tabii. Yani bu artık sizin için, hani, hem konforunuzu arttırır, çalışma koşullarınız iyileşir, bacağınız rahat eder.
Hı hı.
Yani, eee, aşçıysanız gene uzun süre ayakta kalıyorsunuz, yemek yapıyorsunuz, varis çorabı giyin. Mesela ben ameli uzun ameliyatlara ge girerken varis çorabı giyiyorum. Hani, gerçekten iyi geldiğini düşünüyorum. Çünkü biliyorum ke kendim konuya hâkimim.
Evet.
<chuckles> Eee, ö örnek veriyorum, hani, eee, uzun süre ayakta kalarak çalışanlar mutlaka giysinler, tavsiye ediyorum.
Ya orada bir parantez, böyle kocaman bir parantez açmamız gerekiyor. Varis çorabı varise yakalanmış kişiler için değil, varise yakalanmamak için özellikle kullanılan bir şey değil mi?
Eee Gi kul yani kullanır kullanılırsa tabii evet, varise yakalanma olasılığınızı düşürür. Varis tabii şöyle bir şey var. Varise ya, eee, sadece varis çorabı verdiğimiz durumlar var. Varis hastasısınız, müdahale edemiyoruz size, örnek veriyorum.
Hı hı.
Eee, varis çorabıyla, eee, siz varis çorabı giyin bir süre dediğimiz hastalar da var.
Peki obezite ile varis arasında bir ilişki var mıdır? Yani obezite kilo yaptığı için hareketsiz kalmaktan bahsetmiyorum. Yani obezite ile varis oluşumu arasındaki ilişkiden bahsediyorum.
Net bir ilişki var. Tabii çok net bir ilişki var.
Evet.
Eğer şişmansanız, eee, varis, eee, varisiniz vardır ya da yoksa da olur. Çünkü, eee, bir kere karın içi basınç arttığında, yani şişmansanız yağ depoluyorsunuz artık.
Hmm.
Karnınız da, karnınızın içinde de yağlar depolanıyor ve, eee, venöz dönüşünüz engelleniyor bir noktada. Bacaktan kan yukarı çıkamıyor, kalbe dönemiyor. Eee, de, de, çok fazla şişman hastamız var, onu söyleyeyim yani. Eee, ben çoğu hastama söylüyorum zaten, lütfen kilo verin. Hani tedavi ediyorum ama kilo vermezseniz nüksetme olasılığı da yüksek. Yani lütfen kilo vermeye başlayın. E, obezite, kesinlikle obezite ile varis arasında net bir ilişki var.
Peki hocam, şurada o kadar çok konuk ağırladık ki sağlık, işte doktorlar, belirli branşlara sahip ve uzman doktorlar, profesörler ağırladık.
Evet.
Hepsinin e, hastalıklardan bahsederken bahsettiği en önemli şey e, sigara içimi.
Evet.
Sigara içiminin her hastalığı tetiklediğini biz burada az çok gördük, duyduk.
Tabii. Çok doğru. Evet.
E, peki sigara içimi varisi de tetikler mi, etkiler mi?
Eee, a arasında evet olumsuz bir ilişki var. Yani sigara içenlerle, yani varis sigarayı sevmez. Sigara içiyorsanız varisiniz varsa artar. Bu net. Ben onu da söylüyorum hastalarıma.
Hı hı.
Eee, lütfen sigarayı bırakın diyorum. Zaten sağlığa zararlı. Damar sağlığı üzerine zaten olumsuz etkileri artık hani biliniyor.
Evet. Biliniyor.
Varis için de aynı şey geçerli. Varisi kesinlikle olumsuz etkiliyor sigara.
Peki yürüyüşten bahsedeceğim biraz da. Yürüyüş varis için yani harekete bağlı olarak iyi geldiğini söylemiştiniz zaten. Bununla beraber e, Dinlendirmek gerekir mi? Ayakları yukarıda yatmak gerekir mi? Yani pozisyon anlamında.
E, tabii şöyle, e, aslında varis için en güzel egzersiz, e, merdiven çıkma, e, step, e, kalf kaslarını kuvvetlendirici egzersizler. Yani, e, baldırımızdaki kasları kuvvetlendirici egzersizler, yüzmek, bisiklete binmek, bun-, bunlar çok olumlu. Buradaki kaslarımız kuvvetlendikçe çalışmayan, yani varis zaten neydi? Hemen hatırlayalım. E, toplar damarlarımızın çalış, yeterince çalışamaması, kanı yukarı götürememesi.
Hı hı.
Bu kaslar yardımcı oluyor, e, yukarı çıkmasına kanın. Ne kadar kuvvetli olurlarsa, ne kadar çalıştırırsak aslında o kadar iyi. Ama şu iyi değil. Ben tutup, e, buradan, e, örneğin Maslak'tan tutup Sirkeci'ye kadar yürüyerek gidersem bu varis için iyi değil. E, burada başka faktörler de var. E, egzersiz, yani bugün artık mesela egzersiz nasıl tanımlanıyor? üç gün veya dört gün haftada kalp hızınızı yaşınıza göre, benim için örnek veriyorum yüz, yüz on, yüz yirmi, yirmi dakika işte günde, e, üç gün haftada tutabiliyorsam kalp hızımı, bu benim için egzersiz yapmış oluyorum.
Hı hı.
Yani ben tutup da saatlerce böyle yürürsem aslında ve kalp hızım normalse, seksense yetmişse bu bir egzersiz sayılmıyor. E, aynı şey varis için de geçer. Tempolu yürüyüş tamam olabilir ama e, hani ağır aksak ben yavaş yavaş, e, bir turlayayım dersek bu varis için iyi gelmiyor.
Egzersizin ve sporun da bir dengesi olduğunu buradan aktaralım.
Olması gerekir kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten varis konusunda e, her gün yeni bir şeyler görüp yeni bir
Evet.
<laughs> Evet, sağ, sağ olun.
şeyler öğrenmiş oluyoruz sizden. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bugünkü program konuğumuz kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Berke Özkan'dı. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.